Kadar gafil avlıyorlar ki yani on üç yaş size bile getirdim. on üç yaş şu anda on yaşa kadar, on bir yaşa kadar indi. on üç yaşında hiç kimse çocuğunu tabii bu konuda bilinçlendirmeye çalışmıyor. Yani on beş on altı yaşından itibaren belki hani biraz daha şey artık gençler bir yerlere gidiyor.
Konduramıyorsun ki çocuğuna. Çünkü benim çocuğum yapmaz.
Evet, kondurmanızı ötesi.
Ama dışarıdaki tehlikeyi bilmiyoruz.
Sonra uzun dibinde.
Sistemin bu kadar e, aşağılık bir şekilde aşağı kadar ineceğini çok yani bilmiyorsun. Bu e, bir ben bunu dile getirmeye çalıştım. Bu yani dedim çocuklarımıza bu zehir anarşist bir saldırı, terörist bir saldırının yani getirdiği sonuç bu.
Kesinlikle.
Bu şey değil yani böyle hani çocuklar eskiden bizim zamanımızda öyleydi. E, sizlerin bizlerin zamanında. Hani işte ya çocuğunu koruman lazım. Yani geceliğin dışarı çıkarsa çocuk örneğin belli mekanlara giderse, belli mahallelere giderse, belli kişilerle belki tehlikeli bilinmeyen arkadaşlıklar falan gibi iki üç noktayı böyle tuttuğunuz zaman çocuğunuzu korumuş oluyor.
Ama on üç yaşında nereye gidebilir ki bir çocuk? Hani bir e, gece kulübüne gidemez mesela, almazlar.
Asla çıkmasına gerek yok çocuklar.
Okulun önünde tehlike bekliyor zaten.
İnternet denen şey zaten odalarında onları
O en büyük baş başına.
Spor salonlarında, yüzme kurslarında, tiyatro kurslarında, dershanelerde, e, yani aklınıza gelebilecek her yerde olabiliyor bu.